Merhaba, bugün sizlerle Maybelline'in Lifter Glaze Oil Glaze'lerden daha önce iki rengini tanıtmıştım. Bugün de iki rengini uygulayacağız sizlerle birlikte. 07 Berry Haze rengini önce uygulamak istiyorum. Dudağıma uygun renkte bir dudak kalemi sürdüm. Yapılarını zaten biliyorsunuz. Çok açmıyorum bunları. Sıcaktan eriyorlar ve yapıları çok yumuşak. Şöyle bir renk. Bunlar dudak kalemleriyle çok daha ruj gibi duruyorlar. Nemlendirmeleri oldukça başarılı. Bir lip oil gibi değil zaten, lip balm gibi düşünebiliriz ama daha yağ bazlı gibi. Ve dudağınızdan siliniyor ama altta böyle çok hafif bir tint gibi de renk bırakıyor bunlar, özellikle koyu renklerinde. 07 Berry Haze renginin dudağımda duruşu bu şekilde. Şimdi diğer renge bakalım. Bir diğer rengi 08 Acai Glaze rengi. Serinin en koyu rengi. Baktığınızda böyle siyaha yakın bir renk gibi duruyor. Bakın erimeler burada ambalajlara kendiliğinden bulaşmış. Şöyle. Hemen onu da uygulayalım. Önceki buydu. Bu daha böyle mürdüm tonlarında gibi koyu bordoya yakın. Hatta Black Honey'e benzetilen bir renk. Elimde Black Honey olmadığı için yorum yapamıyorum ama bu rengin de duruşunu oldukça beğendim. 08 Acai Glaze renginin de dudaklarımda duruşu bu şekilde. Nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim.